Oradaki alt geçitte sıkıntı var mı? Bu 75. Yıl Alparslan Türkeş. 86 müsaade eder efendim. Bu yarım olsunlar.
Evet. Evet başkanım. Yoğun
Nazilli ile ilgili her zaman şunu söylüyoruz. Altyapı yatırımları eksik. ASKİ ayda 20 milyona yakın bir parayı alıyor götürüyor. İller Bankası'ndan %20 payımız kesiliyor. Büyükşehir'e kesiliyor. Bu yatırımlar elbette Söke, Kuşadası, Didim'e yapılması gerekiyor. Ama Nazilli'deki yaşayan vatandaşlar da Aydın Büyükşehir'in mensupları. Biz DSİ'deki yetkililere söyledik. Onlar da çalışmalarını başlattı. Ama bu altyapıyla ilgili yatırımlar keşke Nazilli'ye yapılsaydı zamanında. En az 100 milyon liraya mal olacak diyorlardı. 5 ayda Nazilli'den toplanan paralar da bunlar. Keşke bunlar altyapılar yapılsaydı. İşte istasyon meydanı görüyorsunuz. Oradan taşan su geldi. Hangarı yine doldurdu. Yani her zaman söylüyoruz altyapı, altyapı, altyapı. Altyapı yapılmadan yapılacak üst yapının hiçbir manası yok. Keşke bu işler yapılsaydı. Nazilli'miz böyle tekrar göle denize dönüşmeseydi. İnşallah bundan sonraki süreçte yerel yönetimler yasasında bir değişiklik olur. İlçe belediyelerine teslim edilir bu yetkiler. Biz de inşallah bu yetkilerimizle ve kaynaklarımızla bu sorunları çözeriz.
Duyarlı bir şekilde görev yapsınlar. Aynı zamanda trafik ekiplerimiz de sokaklarda ana arterler üzerinde bulunsunlar.